Bugün muhteşem Bursa'mızın muhteşem doğasındayız. Ağaçlar harika, hava müthiş, harika bir ortam var.
Yemek yapmak için her şey müsait.
Bursa'nın suyu da meşhur biliyorsunuz. Her şeysiz oluyor da susuz olmuyor.
Kaynağı görün şefim.
Evet.
Böyle taşların arasından süzülüyor.
Bugün çok mutluyuz. Takım zaten motive. Ödül oyununda bizden biri kazansın.
İnanılmaz bir hafta. Takımıma çok teşekkür ediyorum. 4 kişiyle bu haftayı galibiyetle kapattığımız için helal olsun hepinize.
Biz sizden 5 çeşitlik Bursa'nın yöresel yemeklerini istedik.
Sergen, bana bir bez ayırır mısın hamurdan?
Ayıramam.
Kaptan istiyor, ben ayıracaksın.
Ayıramam.
Ne demek ayıramam?
Yetişecek mi?
Bilmiyorum, zannetmiyorum ama.
Biz yetiştiremezsek onlar hiç yetiştiremezler.
Böyle sarma mı sarılır? Kenarlarını kes.
Sarmaya yardım ediyorum, laf yiyorum. Onu yapıyorum, laf yiyorum.
Durumu nedir?
İyi şef. Acele ediyoruz.
Yağmur yağıyor.
Oley.
Daha güzel, daha güzel.
Bir takımın bir yemeği çıkmayacak galiba.
Tereyağı yanıyor, kimse hiçbir ses çıkarmıyor ya.
Ben yanık tereyağı lazım zannettim.
Tabii tabii.
Seni Allah belanı vermesin.
O lahanalar pişmez, bizim de tatlı olmaz. Allah belanı vermesin Hasan.
Ya Sergen bak, benimle böyle konuş, vallahi sinirleneceğim bak. Her lafı sen konuşabilir rahat rahat.
De, yani Tripleniyorsun.
Ne biçim konuşuyorsun?
Herkes işine baksın.
20'ye gidiyorum.
Lan 20'ye gidiyorum.
Hey!
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
İyi ki varsınız, çok sağ olun.
Sağ ol, çok naziksiniz. Teşekkür ederim.
Bu MasterChef Türkiye All Star'ın son dış çekimiydi ve sizlerle yapmış olduk. İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız.
Teşekkür
Görüşmek üzere.
Aman şefim içine falan düşer, açamayız. Aman şefim.
Düştü, anahtar düştü içine. Ama bu ikinci anahtar yok.
Bir hurç bir çekiç verin bana.
Oğlum burada duruyor anahtar, onu sağlam dursun.
MasterChef Türkiye All Star yeni bölümüyle bu akşam TV8'de.